Efendim yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Ebussud Efendi'nin kabrinin, türbesinin önündeyiz. Şu anda bulunduğumuz yer çok eski Osmanlı'ya ait bir mezarlık. Eyüp Sultan Hazretleri çok büyük eshab-ı kiramdan olduğu için ve İstanbul'da yaşayanlar, İstanbul'da metfun bulunanlar inşallah kıyamette onun sancağı altında kalkacağı için, yani dirileceği için Osmanlı'da bu bölgeye çok ehemmiyet vermiş. Devlet adamları, devlet erkanı, hatırı sayılı kişiler hep özellikle Eyüp Sultan Hazretleri türbesinin bulunduğu yer etrafına ve tepelere doğru defnedilmek için adeta yarış yapmışlar. Zaten birçoğunuz biliyor artık Eyüp Sultan dediğimizde aklımıza mezarlıklar geliyor, türbeler geliyor Eyüp Sultan Hazretleri'nin haricinde. İşte Ebussud Efendi de Eyüp Sultan Hazretleri'ni çok seven, ona çok büyük muhabbeti olan bir zattı, bir muhterem bir zattı. O da vefatından sonra kendisinin buraya Eyüp Sultan Hazretlerine komşu olarak defnedilmesini vasiyet ettiği için buraya defnedilmiştir. Ebussud Efendi Ali Kuşçu'nun torunudur. Hani bilinen meşhur Ali Kuşçu var ya efendim, onun kızının oğludur. Yani kız tarafından torunudur. Yani bir nevi <laughs> dedesine çekmiş ilim ve irfan konusunda. Çok çalışkan, elinden geleni ardına koymayan, padişahla seferlere çıkan, fetvalar veren, talebeler yetiştiren ve her manada ne gerekiyorsa yapan bir kişi. İstanbul'da kadılık yaparak bu vazifeye başlamış. Daha sonra kadı asker olmuş. Daha sonra Kanuni Sultan Süleyman Han tarafından Şeyhülislamlığa çıkartılmış. Ebussud Efendi çok sade giyinirmiş. Çocuklara çok muhabbeti, merhameti varmış. Onlara çok iltifat eder, onların gönlünü hoş tutar, onların istediklerini yapar. Bazen onlarla, çocuklarla çocuk olurmuş. Bir taraftan da elbette ki kanunların müdafisi ve kanunların uygulanmasında kesinlikle geri adım atmayan ve sık sık da çarşıya pazara çıkıp İstanbul'u dolaşıp bazen tebdili kıyafetle, bazen normal kıyafetle dolaşıp halkı denetleyen, esnafı denetleyen, varsa bir yanlışlık, bir hata ona müdahale eden ve gecesi gündüzünü bu devlete harcamış Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun temelinde harçları olan bir insan. Osmanlı Devleti Müslüman bir devletti ve şeriat ile idare edilirdi. Ve şer'i kanunları, kuralları da Şeyhülislamlar belirler, onlar karar verirlerdi. Bu sebeple Kanuni Sultan Süleyman Han'ın vermiş olduğu birçok kararda Şeyhülislam Ebussud Efendi'nin dahli vardır. Sultanım hayır, kesinlikle olmaz, bunu yapamazsınız diye müdahale ettiği birçok kararı vardır. Osmanlı İslamiyet'e işte bu kadar bağlıydı. Şer'i şerife uymayan hiçbir şeyi yapmak istemezler. Olan olursa da bunu bir şekilde telafi eder, bunu olmasından kaçınırlardı. Efendim Ebussud Efendi aynı zamanda 2. Selim Han zamanında da Şeyhülislamlık yaptı. Onun devrinde de devletin idaresi konusunda önemli, mühim kararlarda bulundu ve de padişaha destek oldu. Efendim biraz önce söyledik işte padişahlara emirleri konusunda müdahale ederdi diye. Hatta meşhur bir sözü vardır. Padişah emriyle nameşru olan nesne meşru olmaz. Yani bir mesele, bir hareket caiz değilse, şer'an ona müsaade edilmemişse bu padişah da olsa onun için o hata olan, yanlış olan şey düzgün olmaz. Padişahın bile onu yapmaya yetkisi yoktur. Sözü meşhurdur. Bunu padişahlara karşı çok kez dile getirmiştir. Efendim Şeyhülislam Ebussud Efendi dediğimiz gibi 2. Selim Han devrinde de Şeyhülislamlık yapmış ve o devirde vefat etmiştir. İşte ve vasiyeti üzerine kabri buraya gelip buraya defnedilmiş. Hatta 2. Selim Han arkasından ağladığı, çok hüzünlendiği de rivayet edilmektedir. Efendim şimdi Ebussud Efendi ile ilgili kısa bir hatırayı da sizinle paylaşıp bu programı, bu bölümü noktalandıracağız inşallah. Efendim Kanuni Sultan Süleyman Han'ın bu kadar devlet işinde, düşünün bu kadar devlet içerisinde bir de bahçelere de merakı varmış. Kendi özel bahçesi varmış, meyve ağaçları falan. Neyse bir gün meyve ağaçlarının arasında geçerken bakıyor bir tane armut ağacını karıncalar sarmış. Yani öyle bir sarmış ki ağacı yiyip bitiriyorlar. Üzerine meyve kalmamış zaten, hepsi delik deşik olmuş. Kanuni Sultan Süleyman Han bunu görünce üzülüyor. Ne yapmak lazım? Karıncaları kırmak lazım. Karıncaları bir şekilde uzaklaştırmak lazım. Bunu yapmak ama işte karınca, o da Allah-u Teala'nın yarattığı bir şey. Ne yapacak, ne edecek diye düşünürken diyor ki bana bir kalem kağıt getirin. Hemen getiriyorlar. Diyor ki bu işi çözse çözse Ebussud Efendi çözer diyor. Ve kaleme şu nameleri yazıyor. Yani nameye şu kelimeleri yazıyor. Dırahta ger ziyan etse karınca, zarar var mıdır anı kırınca. Yani diyor ki efendim karınca ağaca zarar verirse o karıncayı kırmamızda, öldürmemizde, uzaklaştırmamızda herhangi bir mahsur var mıdır? Şer'an caiz midir diye soruyor. Koca Kanuni'den bahsediyoruz. Bir karıncayı öldürmek için veyahut da o karıncayı oradan uzaklaştırmak için Şeyhülislam'dan fetva istiyor efendim. Kanuni Sultan Süleyman Han'dan bahsediyoruz. Cihanı titreten bir imparatordan, padişahtan bahsediyoruz.
Neyse efendim, Şeyhülislam Ebussud Efendi cevabı alıyor. O da kısa bir şekilde kendisine cevap veriyor. O da diyor ki, yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Evet efendim, yani Şeyhülislam Ebussud Efendi diyor ki, ey padişahım, tamam kır sen bilirsin ama yarın ruz-u mahşerde karınca bunun hakkını alır, bunun hesabını sorar ve bunun hakkını sizden alır diyor. Ve bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman Han karıncalara işte zarar vermekten, ne bileyim onları ölmek, kırmaktan vazgeçiyor ve olduğu gibi bırakıyor. İşte efendim biraz önce dediğimiz gibi Kanuni biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'nun zirvedeki padişahı, en büyük padişahlardan bir tanesi. O dahi İslamiyet'in aleyhine, İslamiyet'in dışında bir hareket yapmamak için elinden gelen gayreti gösteriyor. Bir karınca meselesini bile Ebussud Efendi'ye sorup ona göre hareket ediyor, onun dediğine göre hareket ediyor. Böyle işte romanlarda, hikayelerde, filmlerde anlatıldığı gibi astığı astık, kestiği kestik. O Avrupa'da gözüken o zalim, zulüm krallarla bir değil efendim. İslamiyet'e inanıyor bir kere Müslüman, şer'i kurallara göre hareket ediyor. İşte böyle olunca da cihan imparatoru oluyorsunuz, koskoca Osmanlı Devleti oluyorsunuz. Ne zaman İslamiyet'ten, Müslümanlıktan uzaklaşılıyor, ondan sonra tabii ki muvaffakiyetin de arkası kesiliyor. Efendim burada Ebussud Efendi ile ilgili bu kıssayı ve bilgileri size anlattık. İnşallah başka bölümlerde görüşmek üzere.